Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. İki tür video çekiyoruz biliyorsunuz. Birincisi teknik analiz, ikincisi de temel analiz. Temel analiz daha çok şöyle oluyor. Hem temel analiz yapıyoruz hem teknik analiz. Ayrıntılı analiz dediğimiz şirket incelemesi. Bir adet şirket incelediğimiz. Şimdi gene bunlara geri döneceğiz. İkinci çeyrek verileri açıklandı biliyorsunuz. Dönem dönem böyle ayrıntılı analiz videoları çekiyoruz. Kozal, Koza Altın İşletmeleri incelemesi yapacağız. Bunu yaparken her zamanki gibi öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bunun dışında şimdi öncelikle scorecard'la başlayalım. Şirketin genel durumuna bir bakalım. Şöyle ki öncelikle özür dileyerek şirket kartına dönüyorum. Merkezine vesaire bakalım, oradan geri dönelim. Şirketin merkezi Ankara, Yeni Mahalle. Yapmış olduğu faaliyet her çeşit maden arama müracaatlarında bulunmak, arama ve işletme ruhsatnameleriyle imtiyazları talep ve iktisap veya bunları devralmak, devretmek. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda ATP İnşaat %45'ine sahip, Koza %25'ine sahip. Geri kalan %30'luk kısmında yüzde kaçı borsada işlem görüyormuş? %29'u borsada işlem görüyormuş. Bir adet iştiraki var, o da Koza. Koza'yı da biliyoruz zaten. O da gene borsada işlem gören bir şirket. Tekrar skor karta dönelim. Şu şekilde fiyat 104 liraymış. Halka açıklık %29 dedik. Yıllık değişim %35, yani bir yıl içerisinde %35 getiri sağlamış. RSI 43 ile nötr bölgede. Temettü verimi yok. Temettü vermiyor. Öz sermaye karlılığı %30 civarı. Bu iyi arkadaşlar. Yani mevduat faizinin %19-20 olduğunu düşünürsek %30'da onu aşmış. İyi bir durumda. Net kar büyüme oranı %45. Bu da gene iyi. Net kar marjı yıllık %60. Bu da gayet iyi. Fiyat kazanç oranı 10 ve altındaysa hisse senedi ucuzdur denir. 6.92 ile 10'un altında ve ucuz arkadaşlar. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi karında 10 ve altında olması beklenir. Dönemsellik arz eder. 10'un altında 4.20 ile bu da çok iyi bir değerde. Bunu da söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Madencilik ve kıymetli maden sektöründe faaliyet gösteriyor. BIST 30'da yer alıyor. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Ödenmiş sermaye 152,5 milyon. Bunun dışında söyleyebileceğimiz halka açıklık %29.
Göreceli endekste de arkadaşlar maalesef endeksin BIST 100'ün hep gerisinde kalmış. Şu şekilde. Bunu grafikten okumak da mümkün. Bakın mavi olan şu an için bir tık altında, hemen altında yer alıyor. Piyasa değeri 15. Az önce yanlış mı söyledik? Bakıyorum hemen. Ödenmiş sermaye vesaire. Neyse şöyle toparlayalım. 15 milyar 860 milyon piyasa değeri. Defter değeri de 8.9 milyar. Yani ne kadar? 1,78 PD bölü DD'si. Piyasa değeri bölü defter değeri 1,78 ile 2'nin altında, bu gayet iyi bir veri. Bunun dışında devam edelim. Genelde göstergeler nötr bölgede. Hisse başına kar 15.3 liraymış. 15 lira 3 kuruş öyle söyleyeyim. Diğer oranlarına kendiniz bakın lütfen. Şurada aylık, yıllık, günlük değişimler var. Bunları da siz inceleyin lütfen. Çok fazla uzamasını istemiyorum. Net satışlara önce yıllıklandırılmış olarak bakalım. Sonrasında da çeyreklik bazda bakacağız. Şu şekilde 2017'de 967 milyonken 2018 sonunda 1 milyar 610 milyona çıkmış. %60, %70 prim yapmış, artmış. Bu 2019 sonunda 2 milyar 849 milyona çıkmış. Yani ne kadar? 4'te 3'ü %75 artmış. Gayet iyi. Sonrasında 2020'de artışı sürdürmüş. 3 milyar 250 milyona çıkmış. Bu şekilde yıl sonu verisi henüz elimizde yok zaten. Şimdi çeyreklik bazda bakalım. Direkt ikinci çeyrekleri karşılaştıralım. Güncel olan o veri çünkü. Bakın 2018 ikinci çeyrek 440 milyon. 2019'da 608 milyona çıkmış. 160 milyonluk bir artış yaşanmış. Bu da arttı sayılı bir artış. %25-30 hatta %30'un üzerinde, yanlış olmasın. 608, 2020'de 721 milyona çıkmış. Kısmi %20'lik bir artış yaşanmış. 2021'de bakın 1 milyar 121 milyona çıkmış. Gayet sağlam bir artış. Yani nereden gelmiş? 720'den 1 milyar 120'ye %50'den fazla bir artış sağlamış ki bu çok iyi bir veri. Bunu belirtmekte fayda var. Şurada FAVÖK diğerlerini incelemiyoruz biliyorsunuz çok uzamasın diye. Net kâra bakalım. Yıllıklandırılmış ve çeyreklik bazda bakacağız gene yıl sonu itibariyle. 2017 sonu 531 milyon. 2018'de 1 milyar 173 milyona çıkmış. %100'den fazla bir artış sağlamış. Bu neredeydik? Evet, 2017-2018 sonu. Evet, şurası 1 milyar 173 milyon. 2019'da 1 milyar 767 milyon. %50'den fazla bir artış gene. Bu 2020'de 1 milyar 810 milyona kısmi artış yaşanmış. Ama biliyoruz ki bu nedir arkadaşlar? Pandemiden kaynaklı bir durum ki hala artış yaşanmış. Gayet iyi. Şimdi şurada net kar çeyreklik bazda bakacağız. İkinci çeyrekle itibariyle karşılaştıracağız. Şurası sondan üçüncü sütun. 2018'de 357 milyon. 2019 ikinci çeyrekte 414 milyona çıkmış. 6 yani %15 %20'lik bir artış. 2020'de 469 milyona çıkmış. Gene kısmi.
Ama 2021'de arkadaşlar ne olmuş? 682 milyona çıkmış. Yaklaşık 200 milyonluk bir artış. %40'tan fazla bir artış. Yani 230 milyon desek şuraya, hatta 235, evet, yani %50'ye yakın bir artış. Bu da çok iyi bir veri gene. Kar marjına bakalım. Brüt kar marjı. Burada yıllıklandırılmışa bakmıyorum. Daha yakın zamanlı olsun diye çeyrekliğe bakıyorum. Bakın yıllık da şurada. Fazla vaktinizi almamak için bunu yapıyorum. 2018'de %66'ymış. 2019'da %67'ye çıkmış. Kısmi artış ama sağlam, yani %67 gayet iyi bir oran. Bakın 2020'de artışı devam ettirmiş. %68,96. 2021'in ikinci çeyreğinde %74'e çıkmış. Yani çok iyi bir artış. Yani artış da çok iyi. Ayrıca yüzde olarak da çok iyi. Brüt kar marjı. Şimdi aynısını bir de net kar marjı için bakalım. Çeyreklik bazda bakacağız yine. Sondan ikinci sütun. O ne olmuş? 2018 ikinci çeyrekte %81'miş. 2019'da biraz gerilemiş. %68 ama hala hatırı sayılır bir tutar. 2020'de %65,14 olarak gerçekleşmiş. Gene iyi bir tutar. 2021'de arkadaşlar baktığımızda %60. Biraz gene gerilemiş net kar marjı ama %60 gene çok iyi bir kar marjı diyebiliriz. Şu öz sermaye karlılığına da bakıp devam edelim artık. Son sütun oldu şu an. Oynadım biraz onunla. Bakın bu yıllık. Yani neymiş? 2017'de %20, 2018'de %34'e çıkmış. %34. 2018'de %34,5, 2019'da neredeyiz? Karışabiliyor. Kusura bakmayın. %36'ya çıkmış. %36. 2020'de kaça çıkmış? Bakıyoruz hemen. %27'ye gerilemiş. Bu eski haline gelirse, yani gene bu %36'ları görürse çok çok iyi bir hale gelecektir. Bunu söylemek mümkün. Diğer çarpanlarına vesaire kısaca baktık. Oranları gayet iyi. FK'sı, PDDD'si vesaire. Devam edelim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim burada. Şurada ortaklık yapısından vesaire bahsettik. Piyasa değeri 15 milyar 860 milyon demiştik. 12 aylık net satışlar 3 milyar 800 milyon olarak gerçekleşmiş. Yani ne kadar? 5'te 4'te 1'i %25'i civarında. Piyasa değerinin %25'i civarında 12 aylık net satışlar. Bu 12 aylık net satışların da neredeyse ne kadarı 7 desek 8 desek 2, %65-70'i seviyesinde, yani 2 milyar 291 milyon lirada kar oluşmuş. Döviz pozisyonuna baktığımızda net 1 milyar 472 milyon artıda olduğunu görüyoruz. Bu da piyasa değerinin %10'u neredeyse. Böyle bir dönemde döviz riskinin olmaması önemli. Hatta artıda olduğu için de artı, yani döviz anormal yükselirse artı olarak bilançoya kaydedilecektir. Gelir tablosuna neyse artık.
Şimdi burada FK'sına vesaire baktık. Neye devam edelim? Tarihsel bilanço oranlarını. Bakın şu 2021'in ikinci çeyreği ile ilk çeyreğini karşılaştırıyoruz. Cari oran 1'in üzerinde olması lazım. 9.24'ten 9.07'ye gerilemiş. Ama 9 gene çok iyi bir veri. Kısa vadeli borç bölü toplam borç %79'dan sabit kalmış. Yani %21 uzun vadeliymiş, %79 kısa vadeli. Toplam borç bölü toplam aktifler %11 ile sabit kalmış. Nakit benzeri ortalama genel gider. Yani burada nakit benzeri ortalama genel gider oranı düşmüş. Düşmesi de iyi. Yani paranın atıl durmasındansa tabii biraz daha ayrıntılı incelemek lazım. Nerede kullanılmış, ne edilmiş. Ama bu oranın gerilemesi bu açıdan güzel. Yani çok düşük olduğunda işte %1'in altında olması düşme olduğunda düşmesi olumsuz. Ama şurada olumlu değerlendirilebilir. Bunları söyledik. Net kar 2 milyar 291 milyon. Bunu aklımızda tutalım. 2 milyar 291 milyon. Öncelikle şuna bakalım. Bakın şurada 1 milyar 344 milyon yazıyor. Bu 2 çeyrek verisi. Diğeri 2 milyar 200 müydü? Aklımızda tutalım dedik. Maalesef tutamadık. Şöyle tekrar geliyorum. 2 milyar 290 aynen doğruymuş. 2 milyar 290. Şöyle geldiğimizde bakın 1 milyar 300, 1 milyar 300 gene böyle olsa 2 milyar 700 olur. Yani şu son 4 çeyrekten daha iyi olacaktır. Ama biz gene 12 milyar 200 hatta 2 milyar 300 gibi düşünelim. Piyasa değeri 15 milyar 860 milyon dedik. Öz sermaye yani defter değeri de 8 milyar 905 milyon. Bunda 9 dersek piyasa değeri eksi defter değeri bölü net kâra bakıyoruz. 10 ve altındaysa bu çok iyi bir veri oluyor. Tabi yıllık net kâra bölüyoruz. Bu 2 çeyreklik. O yüzden 2.3 milyara böleceğiz. 15 milyar 860 milyondan 8 milyar 900 milyonu çıkardığımızda yaklaşık 7 milyar gibi bir değer kalır. Hatta 7 milyarın da altında. Onu da 2.3 milyara böldüğümüzde 3 yıl bile yapmıyor. Bu çok iyi bir veri arkadaşlar. Yani gayet hoş bir veri. Hatta kısa yoldan şunu da yapabildik. Bakın piyasa değerini 2 milyar 300 milyona böldüğümüzde o da 6-7 yıl yapar. O bile 10 yılın altında. Bu çok iyi bir veri. Böyle söyleyelim. Şu aylık, haftalık, günlük performansa lütfen kendiniz bakın. FK'sı 6.92. Bunlardan bahsetmiştik. Endeks BIST 30'da yer alıyor dedik. Pazar Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Madencilik ve taş ocakçılığı sektöründe yer alıyor. Şurada hızlıca bir ilişkili haberlere bakalım. Yeşil olanlar kap bildirileri, siyah olanlar da şirketle ilgili haberler, aracı kurum analiz raporları vesaire vesaire. <clears throat> Pardon. Evet, buradaki haberler önemli arkadaşlar temel analiz açısından. Bunları tek tek incelemekte fayda var. Biz sadece ne yapalım şimdi? Şöyle bir iki tanesine bakalım. Şu Koza teknik analiz Anadolu Yatırım vesaire, bunlara siz bakın. Ama şu proje kapasite artımına bir bakalım mesela. Neymiş? Şöyle temyiz sistemi reddedilmiş. Bunu belirtmiş ama normal üretim faaliyetleri ÇED olumlu kararı kapsamında faaliyetler yürütülmektedir diye bir ibare düşürmüş burada. Bunun dışında neye bakacaktık? Şuna bir bakalım. Bu neymiş? Borsada işlem gören tipe dönüşüm. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Şurada hızlıca baktığımızda çeyrek finansal değerler vesaire, özel durum açıklaması. Şurada kar kalemleri. Burada arkadaşlar şirketin verileri vesaire yer alıyor. Bunları lütfen ayrıntılı olarak inceleyin. Ben baktığımda daha başka böyle net gözüme bir şey çarpmadı şu an için. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Bu son açıklanan ikinci çeyrek verileri vesaire var. Şurada da Gülal'in TMSF Başkanı yaptığı açıklamalar yer alıyor. Biz bilançoya geçelim. Daha net bilgiler almak adına. Şurada arkadaşlar özellikle şunu da belirteyim. Normal TMSF yönetiminde devam ediyor. Bu yüzden bu şirket biraz böyle şey gözüküyor. Ne denir? Aslında tam bilançosu fiyatlara yansımayabiliyor, baskılanabiliyor. Ama çok dert edecek bir şey yok. Yani şirketin hani finansalları belli, sahip olduğu varlıklar belli vesaire. Yani burada iki durum var. Ya TMSF'de devam edecek ya işte eski sahiplerine ya da başka birilerine iade edecek. Yani ne olursa olsun şirket iyi mi? İyiyse, kar ediyorsa burada çok düşünecek bir şey yok. Er ya da geç sonuç belli olacaktır. Bu belirsizlik giderilecektir. Şirket zaten halihazırda da faaliyetlerine devam ediyor ve edecektir. Böyle bakalım. Dönen varlıklar 7 milyar 190 milyondan 7 milyar 815 milyona çıkmış. Yaklaşık 600 milyonluk, yaklaşık %10'luk bir artış var. Duran varlıklar 2 milyardan 2 milyar 183 milyona, 183 milyonluk yaklaşık %10'luk bir artış kaydetmiş. Haliyle toplam varlıklar da 9 milyar 200 milyondan 10 milyara artmış. Bu da gene yaklaşık %10'luk bir artış. Kısa vadeli yükümlülüklerin bir tık arttığını görüyoruz. 777 milyondan 861 milyona. Yani gene yaklaşık %10-15'lik bir artış olmuş. Uzun vadeli yükümlülükler de gene %10 artmış. 211 milyondan 231 milyona çıkmış. Öz kaynaklar 8 milyar 222 milyondan 8 milyar 905 milyona yaklaşık %10'luk bir artış kaydetmiş yine. Şimdi kar kalemlerine geldik. Burada bir önceki çeyrekle karşılaştırmıyoruz. Geçen senenin aynı çeyreğiyle karşılaştırıyoruz biliyorsunuz. Brüt kar bakın geçen sene 943 milyonmuş, şu an 1 milyar 346 milyon olmuş. %50'lik bir artış sağlamış. Esas faaliyet karı zararı 805 milyondan 981 milyona çıkmış. Yaklaşık %20-25'lik bir artış kaydetmiş. Finansman gideri öncesi faaliyet karı dediğimiz kalem 1 milyar 122 milyondan 1 milyar 765 milyona çıkmış. Bakın şunlara ben çok değinmiyorum ama dikkat edin. Geçen senenin 3. çeyrek verisiyle aynı. Şurada, burada değil, bir üstündeydi sanırsam.
Bakın 1 milyar 346 geçen senenin şeyine çok yakın. 3. çeyrek verisine. Yani zaten ikinci çeyreği aynı çeyreği geçmiş. 3. çeyreğe de bayağı bir yaklaşmış. Bunlar verilerin iyi olduğu anlamına gelir. Hatta şuraya baktığımızda daha net göreceğiz. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar zarar 1 milyar 122 milyondan 1 milyar 765 milyona 600 milyonluk %50'den fazla bir artış kaydetmiş. Bu önemli. Aynı zamanda da bakın neredeyse geçen senenin 3. çeyreğini yakalamış. Sürdürülen faaliyetler dönem karı zarar. Yani işte bu aslında eklenen bir şey olmadığı için dönem karı dönem zararına bakalım direkt. 863 milyondan 1 milyar 344 milyona çıkmış. 160 desek 500 milyonluk bir artış. Bu da ne yapar arkadaşlar? 500 dediğimizde %60'ın üzerinde bir artış. Çok iyi. Aynı zamanda bakın 1 milyar 344 milyon geçen sene 3. çeyrek, yani ilk 3 çeyreğin toplamı 1,5 milyar civarıymış. Çok yakın. Bunu da söylemekte fayda var. Hasılı kelam şirketin finansalları gayet iyi arkadaşlar. Orta uzun vadede düşünülebilecek bir şirket. Tabii şunu da ekleyelim. Altın epeydir yerinde sayıyor. Yani altında bir yükseliş bekleniyor. Bu da şirketin verilerine olumlu yansıyacaktır. Yani bu ikinci çeyrek daha da olumlu olacaktır. Ya da bu son 4 ay ilk aylara göre çok daha olumlu olacaktır. Zaten şöyle bakmak lazım mevzuya. Bakın şu an 104 lira. Eski tepeye geldiğinde %50 prim yapmış olacak. Yani iyi bir yerde diyebiliriz. Bunları söyledikten sonra şimdi hızlıca teknik verilerine bakalım. Öncelikle şöyle aylık grafiği açalım. Logaritmik ölçekte bakıyoruz. Hızlıca bakalım. Bakın yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Şu an yükseliş trendi devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Haftalığa geldiğimizde şurada bir düşüş, sonrasında yükseliş trendi tam gaz devam. Günlüğe geldiğimizde lineere çeviriyorum grafiği. Bakın yatayda bir hareket, sert yükseliş, bir düşüş, tekrar yükselmiş, tekrar düşmüş. Ama bir yataylık söz konusu. Bunu söyleyelim. Şu an bulunduğu fiyat seviyesi de Nisan'dakiyle benzer. Bakın buraya gelmiş yatayda. Tekrar bir hareket bekliyor. Tekrar ayla dönüyorum. Yılını açtım pardon. Bunu logaritmaya çeviriyorum. Yeşil çizgi 20 aylık hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 aylık hareketli ortalamayı gösteriyor. Şurada 20 aylık hareketli ortalama destek görevi görmüş. Şurada ise direnç görevi görmüş. Şurada yer yer 50 aylık hareketli ortalama direnç görevi görmüş. RSI'ye baktığımızda 58 ile nötr bölgede, yani 70 ile 30 arası biliyorsunuz nötr bölge şu an orada. Bunun dışında söyleyebileceğimiz sıralamaya baktığımızda aylık, aylık, 20 aylık, 50 aylık şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye olumlu bir sıralama var. Bu tam istediğimiz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Haftalığa gelelim. Bakın bu sefer yeşil çizgi, yani 20 haftalık hareketli ortalama şurada destek, şurada destek görevi görmüş. Şurada yer yer direnç olarak çalışmış. Şurada direnç olarak çalışmış.
50 haftalık hareketli ortalamada şurada destek, şuradaysa direnç olarak çalışmış. Sıralamaya baktığımızda sıralama olumsuz. Yani nedir? 20 haftalık, 50 haftalık en altta fiyat çizgisi var. Fiyat yükselmeye devam ettikçe en üste gelecektir. Sonrasında zaten fiyatın yükselmesiyle 20 haftalık 50 haftalığın üstünde kalacak. İstenen görünüm oluşacaktır. RSI'ye baktığımızda daha düşük seviyelerde. Bakın 43.5 ile daha düşük seviyelerde ama hala nötr bölgede. Günlüğe gelelim. Lineere çeviriyorum grafiği. Yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalama. Bakın şuralarda direnç görevi görmüş. Başka şuralarda destek görevi görmüş. 50 günlük hareketli ortalama şurada destek görevi görmüş. Şurada yer yer destek direnç olarak çalışmış. RSI'ye baktığımızda bakın 43 ile biraz daha düşük. Yani nötr bölgede ama şeye daha yakın. Aşırı satış bölgesine daha yakın. Bunu söyleyebiliriz. Daha başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Şimdi yok gibi devam edelim. Kayıtlı grafiklerden öncelikle aylık grafiğe bakalım. Aylık, haftalık, günlük şeklinde devam edelim. Şu aylık grafik. Bakın şurada bir yükseliş trendi var. Burayı çizmedim. Çok karışmasın diye. Yani şu şekilde hızlıca çizebiliriz aslında. Yani şunu şöyle çizdiğimizde şuraya bir de paralel koyduğumuzda olay bitecektir. Aldık, şuraya yerleştirdik. Bakın. Yükseliş trendi. Şurada bir diyapon oluşumu var. Gördüğünüz gibi genişliyor. Genelde bu devam formasyonu olarak devam eder. Nitekim bakın şurada kırınca yukarı yönlü bir yükseliş trendi başlamış. Beklentiye karşılık vermiş. Güzel bir yükseliş trendi. Şurada hafif bir yataya bağlama var. Yani destek kırılmış ama şurada da benzer şeyler olduğu için buralardan dönmesi beklenebilir. Hatta bakalım örtüşecek mi orası? Evet, onun da bir tık altındaymış. Şöyle biraz daha düzeltebiliriz. Bakın şöyle çalışabilir. Yani şuradan dönebilir. Çünkü ayın daha biz başındayız arkadaşlar. Tam şuraya koydum. Bakın bir temas, iki temas, şuraya 3 üstünde kapatabilir. Bunu söyleyelim. Buralardan dönüp tekrar şu yukarı yönlü hareket yapması beklenir. Yani 111.5, 112'yi geçtiği sürece uzun vadede olumlu olacağız. Yani yükseliş trendine geri döndü diyebileceğiz. Şimdi ikinci grafiğimize geçelim. Kozel'in. Orta uzun vadeli görünümüne bakacağız. Bunun için de haftalık grafik biliyorsunuz. Bakın çok net bir yükseliş trendi. Yani şunu şöyle de görebiliriz ya da şöyle genişletelim. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Neredeyse hiçbir bozulma yok. Sadece şurası görünürde var. Burası Mart dibi, işte pandemi dönemi, bir de şurada var. Şu an devam ediyor. Tam destekte alım için iyi bir noktada, bunu söyleyelim arkadaşlar. Yataya da bağlamış. Alım için gayet iyi bir noktada, bunu söyleyelim. Yani 102 destek. Biraz daha düşüş gelirse 87,5'lara kadar gelebilir. Ama buralardan artık dönmesini bekliyoruz. Yukarı yönlü de en azından bu 108 lira seviyeleri geçirse sonrasındaki hedef 130 liralar olacaktır. Orta uzun vadede Kozal'de.
Kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine müracaat ediyoruz. Bakın şu şekilde şurada bir düşüş trendi var. Sonrasında bir yükseliş gelmiş. Sonrasında tekrar düşüş. Şuraya yükseliş derken şurada düşüş. Yani burada artık yapılabilecek ne var genel manada? Şunu şöyle koyup bir şurada destek var diyebiliriz. Bakın burası önemli. Birkaç kere de çalışmış. Yani şuradan şunu şöyle birleştirebilirdik ama gerek yok. Bu şekilde incelemek daha faydalı olacaktır. Şuraya da paralel çizmedim. Bakın arkadaşlar şu 102.63 önemli. Şu an 104 lira. Bu dibe çok yakın. Bakın şurada bir değmiş. Öncesinde iğnelemiş. Şurada iğnelemiş vesaire. Şurada da değmiyor. Aslında yani bir tık üstü de neresi? Asıl 103.40'lar şey gibi. Dip gibi. Şu anda 104. Alım için iyi bir yerde. Bunu söyleyeyim. Şurada bir sıkışma alanı oluşuyor. Büyütüp onu da çizebiliriz. Kendimi alayım şöyle. Bakın şurada bir sıkışma alanı mevcut. Artık burada da yön tayini beklenir. Yani ya 102.63 aşağı kıracak, sert düşüş gelecek. Ya da neresi artık bu 105.24'ü kıracak, yukarı yönlü devam edecek diyebiliriz. Genel görünüm böyle arkadaşlar. Şimdi tümünü sil diyelim. Destek dirençleri de verip olayı bitirelim. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakıyoruz. Şurayı seçtim. Şuradan da şurayı seçeceğim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Güzelce yakaladı. Bakın arkadaşlar şöyle. Şu an 104 lira. Aşağıda destek olarak 102.60 var dedik. Daha da aşağıda 99 lira 30 kuruş var. Yani bu 99 lira geçirirse zaten nereye? 80 lira civarlarına kadar çok sert satışlar gelebilir. Ama şu an için beklenti o yönde değil. Yukarıda 123 seviyesinin geçilmesi önemli. 112,5. Buraya geçirse 120 lira, 127 lira, 133 lira, 143 lira ve eski tepe olan 155 lira hedef haline gelir. Eski tepe olan 155 lirada geçirirse sırasıyla 189 lira, 245 lira ve 336 lira hedef haline gelecektir. Görünüm gayet iyi, gayet olumlu arkadaşlar. Genel durum bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirtelim. Şimdi bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.